Biz Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği çatısı altında bulunan Kırklareli Ticaret ve Sanayi Odası, Kırklareli Ticaret Borsası olarak 3 aydır dünyada ve ülkede gündemimizi meşgul eden koronavirüsüyle ilgili gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Koronavirüs tehditinin devletimizin bu konuda aldığı tedbirler ve vatandaşlarımızın duyarlılıkları ile en kısa zamanda en az kayıpla atlatılmasını ümit ediyoruz. Tıbbi otoritelerin yönlendirmesi doğrultusunda hepimiz hayatımıza yön vereceğiz, hareket edeceğiz. Virüsten korunmak için bireysel tedbirlerimizi alacağız. Vatandaşlarla çeşitli mallara yoğun talebini de bir fırsatçılığına çeviren kişilerle de mücadelemizi vereceğiz. Bununla ilgili tüm disiplin mekanizmamızı devreye sokacağız. Bu konuda halkımızın, bizim üyelerimizin tarafından, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne mensup tüm üyeler tarafından aldatılmamasını, yanıltılmamasını istiyoruz. Ve bu arada sevindirici bir şey daha söyleyeyim. Bu süreçte arkadaşlar bizim Kırklareli Ticaret ve Sanayi Odası, Kırklareli Ticaret Borsası olarak diğer merkez ilçe, işte Lüleburgaz'dır, Pınarhisar'da odamız yok fakat Babaeski'dir. O odalardan da hiçbir şekilde üyelerimiz kaynaklı hiçbir şikayet gelmedi. Ben bunlara İl Odası Başkanı olarak çok teşekkür ediyorum. Üyelerimiz vatandaşımızın yanında, yanıltmadı halkını. Bu şekilde de devam edeceğini diliyorum.
Ürünlerde haksız fiyat artışı yapan firmalara karşı oda ve borsa olarak disiplin mekanizmalarını çalıştıracağımıza, bu haksızlıkları yapan firmalara hak ettikleri cezaları vereceğimizi bir kez daha buradan kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Şu ana kadar Kırklareli'de fahiş fiyat uygulayan işletmeler olduğuna dair bir şikayet almış değiliz oda ve borsa olarak. Toplumsal ahlak ve ticari etik değerleri yüksek Kırklareli esnafına oda ve borsa başkanı olarak çok teşekkür ediyorum. TOBB camiası olarak bu durumu fırsata çevirmek şahıslara takipte olduğumuzu hep beraber sizlerin huzurunuzda hem duyurmak hem hatırlatmak istiyoruz.